Vedo ne yapıyorsun sen? Trafiği komple durdurmuşsun.
Evet.
Bu saçlar Allah.
Her şey.
Hepsini mi alacaksın?
Evet.
Yürü. Baba hareketlere bak. Lan trafiği kilitledin trafiği. Milleti araca bağlamış ya bak ya bak trafiğe bak. Sen niye almadın? Niye almadın? Döviz değil mi? Sıkıntı mı var? Vedo bırak bırak.
Abi.
Arkadaşlar çevirme noktasında bir Porsche bindik. Gidiyoruz bakalım.
Buyurun.
Ne buyurun? Biz nereye gidiyoruz şu anda? Niye bindik bu arabaya?
Ha bir şey baba.
Bana bak bana bana.
Ah.
Bana bak da konuş. Biz nereye gidiyoruz? Para mı? Ne parası?
Banka bankada.
Bankaya mı gidiyorsun?
Bak.
Ayıp ayıp.
On, o.
Ha.
Bir ya. Ya yana.
Kime diyorsun?
Bunu. Ay. Ay. Ya.
Çıkar Vedo Baba gözlüğü. Vardık.
Beyefendi kapıyı açmayı bekliyor. Buyur. Vedo nereye gidiyoruz? Vedo.
Uf.
Nereye gidiyorsun?
Kim çok.
Durdurduğun arabada adamda nakit yok diye adamın arabasına bindin, ATM'ye kadar geldin. Ayıp senin yaptığını. He? ATM'den para çekeceksin öyle mi?
Memleket Vedo'yu öyle seviyor işte.
O.
Ya adamda para yok diye, nakit yok diye adamı arabaya aldı.
Evet tamam.
Bankaya kadar getirdi. Ah. Ah. Harçlığını verdi işte. Teşekkür et abi. Her yerde durduruyor ya, her yerde. Baba buna para vermeyin ya.
Ya yürü.
Alıştırmayın abi bunu ya. Yok abi niye para veriyorsunuz ya?
Ya yürü. Ya.
İnsanlar artık ara sokaklardan kaçıyor bak.
Va kaçı
İnsanların kaçtığı sokaklara bak.
Gençler.
Her yerde durduruyorsun bak. Çıkmaz sokakta bile araba durduruyorsun ya.
Ya yürü. Bak ya.
Yürü, adamda para yok diye bankaya kadar götürdün adamı.
Tamam şu ne diyor?
He? Niye öyle bakıyorsun bana? Yiyecek gibi.
Ya bak. Ya.
Şu tişörte bak. Bugün yalvardım yakardım şu tişörtünü değiştirmedin.
Bana ne ya?
Yürü.
Bak sana ne?
Sen ne yapıyorsun ya? Vedo sen performanstan düşmüşsün ya. Baba arabanın bagajı boşsa şunu bagaja at götür ya buradan.
Sen.
Gerçekten ya.
Bu da gay.
Adam da durdu oğlum adam.
Gel.
Adam sen bir şeyler anlatacaksın zannetti durdu.
Sen.
Bir şey anlattığın da yok. Ne konuşuyorsun?
Gel.
Ne konuşuyorsun ben anlamıyorum yani ya.
Gel.
Çek mi ya buradan?
Gay.
Ayıp senin bu yaptığın ya.
Dur dur.
Performanstan düşmüşsün artık kimse durmuyor.
Ala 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 ala.
Vedo seni ısırırım ha.
Kardeş siz burada işe başlamak ister misiniz?
İsteriz abi.
Ha?
Vedo. <laughs> Vedo'yla birlikte.
Vedo'ya yol verin. Bu saatten sonra burada siz gelin.
Tamam Vedo hadi git buradan.
Sen ayrılıyorsun buradan Vedo.
Hadi git.
Hadi git Bedo.
Aa arabayı ben durdurdum.
Yerine çöktük. Gel.
Kim yerine? Aa, bunlar alacak.
Dur. Bak. Ananın yolunu ver de geç bak.
Ala.
Gel gel. Bir tarafa gel.
Ya bırak bırak adamları. Sen çekil artık. Bunlar toplayacak parayı.
Biz toplayacağız parayı.
Trafiği kapatın.
Abi verme verme. Verme verme abi para verme. Gel gel.
Artık bunlar gelecek buraya Vedo.
Vedo para yok.
Vedo yerini artık bunlar alacaklar senin. Kim?
<laughs>
Bak seni bak vallahi kemiklerini kırar ha. Dikkat et.
Vedo kırar.
Tabii.
Ama ben de Zeynep'i kırarım Vedo.
Böyle var yabancı sana geliyor.
Ya şimdi bak böyle bir ağır bir vuracak.
Yapma.
Baba buralar Vedo'dan sorulur. Öyle gelip kışkırtmayın adamı.
Vedo dur para al.
Arkadan da güzel bir tane geliyor vallahi.
Kardeş verme deyince bu sefer beni sorumlu tutuyorlar ya.
Abi verme verme abi verme.
Abi verme verme.
Herkes verme diyor bak.
Verme.
Bak sadece ben değil ha Vedo. Arkadaşlar verme deyince bu kızıyor.
Abi verme verme.
O yüzden herkes verme diyor.
Abi verme verme.
Bak ha tükürdü vallahi yüzüne tükürdü.
Abi verme verme.
Vallahi yüzüne tükürdü. Abi para verme buna. Ben bunu bak YouTube'da paylaşıyorum. Bütün sen görürsün bak görürsün.
Yapış yapış.
Bak bak bak.
Araba çarpar.
Dur.
Verme abi. Abi verme.
Abi verme verme, para verme.
Ya bak kardeş.
Verme abi.
Abi para verme. Para verme abi.
Verme abi verme.
İçki içiyor, para verme.
Yok yok, içki deme baba.
Bak bari çekiyor abi.
İçki kelimesini işin içine sokma. İçki içmez. Baba para. Aa bak gördün mü, bak işler kesat, 1 lira veriyor adam ya.
Ekmek 5 lira olmuş. Bak adamı takip ediyor.
Geçen 5 lira vermişti o ne?
Tamam 5 lira ver. İnsan... Bak Renault, bak şimdi Tofaş'a nasıl yol verecek.
Önce 20 lira verdim.
<laughs> Ya işte.
Oo.
Bak gördün mü işte. Tofaş'ı es geçersen Tofaş para verir böyle. Adam adam.
Bekle sen arabalar gitsin, paralarını gasp edelim.
Aa Vedo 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 arkaya bak.
Oğlum güzel arabalar geçiyor sen.
Baba siz geçin toplayın ya.
Kenara geliyor.
Bırakın artık bu burayı terk et ya. Vedo bak.
Tamam abi, bende sıra.
Abi ücretli geçiş noktasından geçiyorsunuz şu anda.
Lan bütün gün videolarını izliyorum. Kim o videoyu kim çekiyor?
Abi ücretli ben çek. Ücretli geçiş noktasından geçiyorsun şu an.
Sen çekiyorsun. Para vermiyorum. Sen para verme dedin.
Ben bak verme abi, verme. Para mara verme.
Abi sonra verdim. Geçen verdim, bir daha verdim.
Yürü git buradan. Yürü, çekil git.
Sinirlendi bak.
Nereye gidiyorsan git. Vedo. Vedo. Vedo az önce nasıl kaçtın sen? Ayıp sen yaptın, ayıp.
Ya.
Niye öyle hareket çekiyorsun?
Top top.
Herkes senden çevirme videosu bekliyor. Tamam mı?
Evet. Evet.
Sen performansından düşmüşsün artık. Eskiden yılan gibi dans ediyordun, kelebek gibi uçuyordun. O kız gibi bir yürüsene, gıcık kız gibi.
Ya.
Ha, öyle mi yürüyor o kız? Ha? Pusuya mı yattın? Burada çevirme mi yapıyorsun Vedo?
Oo.
Eskiden uçuyordun. Ne oldu? Kelebek gibi uçuyordun. Emin abi kızdırma, Emin abi kızdırma. Dur söyleyeyim de vermesin sana, dur. Dur sana söyleyeyim de vermesin Vedo.
Polis, sen polis değilsin. Polis şey.
Abi üniformasını çıkardı artık, resmi değil.
Üniforması nerede üniforma? Oğlum üniformayı getir o zaman, biz de
Üniformayı çıkardı, resmi değil artık.
Ne yapacağım?
şey yapalım ya.
Abi bagajda yer varsa bunu koy bagaja götür, uzaklara bir yere at ya.
Hayır hayır.
Hadi.
Ha bu.
Ya oğlum üniforman yok diye para vermiyor adamlar ya. Sivile para vermezler, sivile para vermezler.
Yok yok.
Getireyim mi? Üniformanı getireyim mi? Giyeceksin mi?
Ya
He? Sıcak ne alaka? Mont mu giyeceksin?
ya oğlum
Üniformanı getireyim mi?
ya.
Vedo. Vedo bir yürüsene, bir yürüsene, bir yürü.
Oo.
Bir yürü, yürü, yürü. Bir yürü de göreyim seni.
Baba yapın
Bir yürü göreyim seni ya.
Adamlar seni soruyor. Uykun mu geldi?
Yok.
Ha? Ne yapıyorsun sen ya? Ayıp ayıp yapma, millet sana bakıyor. Bak etraftakiler sana bakıyor.
Babacığım tohum dedi.
Ne oldu babacığım? Tohum mu geliyor?
Geliyor.
Ayıp ya.
Ya of, babam.
Bak adam artık korkuyor. Seni görünce korkuyor adam.
Geçen bir beyefendinin bir videosunu seyrettim. Benim bildiğim kadarıyla davul... Sus bir dakika, bir dakika sus. Millet davulcuya para verirse davulcudan para alıyorsun.
Ya yürü git.
Doğru mu?
Düğünde aynen davulcunun parasını alıyordu. Sen düğünde davulcunun parasını alıyordun.
Davulcu paraları topluyorsun.
Bana ne ya?
<laughs> Bana ne ya?
Bro.
<laughs> Vedo Abudu geliyor ha. Aha Müslüm.
Seni yerim ha. Seni parçalarım lan.
Müslüm.
Seni ısırırım lan. Yerim lan seni. Yerim lan seni.
Anladın mı?
Aa, İlhan abi gel. Hadi al. Al. İlhan abi emeklisin. Kaç yıldır emeklisin? Aldığın bütün emekli maaşlarından ne verdin buna?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey vermedin mi?
Hiçbir şey vermedim.
Milleti soydu soğana çevirdi ya. Ne var? Geç geç dayı.
Seni öpüyorum canım.
İlhan abi görüşürüz.
Ya gel bak.
Abi öpmeyle buna <laughs> yaranamazsın. Para para, bunun hayatı para.
Ya yürü o durumda biraz.
Göster bütün hünerlerini.
Oğlum kelebek dansı yap, kelebek dansı. Vedo kelebek dansı yap lan. Bak. Ya işte böyle olursun. Ya. Arabasına göre dans edersen böyle olur bak. Bak araba seçiyorsun. Lan Tofaş verdi. Koskoca Kamara mıydı o? Neydi? Camaro mu? Ne abi onun markası? Camaro ha. Oğlum bak sen şu gelen Tofaş'ı durdur. Bak bak. Baba. Baba gelen Tofaş'ı durdur. Tofaş'ı. Gördün mü? Bak Tofaş en azından selam veriyor lan. Vay Passat. Abi. Aşiret paket diyor ha geldiği zaman. <laughs>
Görüşürüz.
Ya beyefendi. Ne oldu Camaro? Yalan oldu. Ne varsa Passat'ta var. Passat'ta. Aşiret pakette var. Bulu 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 bulu. Baba. Ne geliyor? He?
Ya bebe
BMW değil o. Renault. Neymiş?
Ne bu?
Ne bu?
Ne bu?
<laughs> Kelle yiyecek mi? Bir tane yiyelim. Bir tane sen, bir tane ben yiyelim. Ha Vedo? Aa, BMW arkanda. BMW arkanda.
Aynen.
Yürü bir kelle yiyelim, yürü.
Ya oh
Şu yürüyüşe baksana bir. Dayı. Vereceksin mi? Tamam. Abi. Para muhabbetine girmiyoruz, tamam mı abi? Ver ver Ali dayı ver. Arkadaşlar. Oo, güzel mi?
Afiyet olsun.
Güzel mi? Çok tatlı değil mi? Günde bir tane, artık eskiden 3-4 tane yiyordum, bir taneye düşürdük. Yeter bir tane. Yedin mi? Beğendin mi? O elindeki çubuğu da bir at artık ya. Milad oldu yani elindeki çubuk. Çevirmeye giren yeni bir araç.
Bence 50 vereyim.
Kardeş para vermeyin diyeceğim ama millet tepki gösteriyor. Verin. <laughs> Vermeyin, vermeyin buna para.
Ya siz de babası.
Hangisi? Hangisi? Bu mu? 10 mu 50? Bunu da istiyorum. Onu aldım.
Ya bak bak bak. Milleti soydun soğana çevirdin ya. Verdi lan. Fısu.
Benim
Sensin fısu. Üstüme gelme, üstüme gelme. Üstüme gelme. Fısu. Bir çevirme noktasından el salla bakayım seni izleyenlere. Vedo bir el salla çevirme noktasından. Bir el salla. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda buluşmak üzere. El salla baba. O ne? Ne bu? Selamlama mı? El salla bir el salla. El salla herkese.
Yamara.